Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Resident Evil 4 demoyu oynuyoruz. Oyun için oldukça heyecanlıyım. Çünkü ben bunu biraz geç deneyim ettim bu oyunu. 2020'lerde falan oynadığımı, hatta yayında oynadığımı hatırlıyorum. Tabi dönem için çok geriden oynadığım için çok eski gelmişti bazı şeyler ama hala oynanabilir oyun bu arada. Hani oynamak isteyen olursa hala oynayabileceği çok tatlı bir oyun. Hala oynanabilecek güzel, aksiyonlu, bir yandan gerilim veren, bir de o zamanın teknolojisinden bilmiyorum daha gerilimli hissettiğim bir oyundu. Ama böyle çevremde hatırlıyorum, böyle bu oyunun ilk çıktığı dönemleri çevremdeki arkadaşlarım sürekli çok güzel oyun, çok harika, böyle şununla bunu yaptım, onunla bunu yaptım falan deyip böyle hani sanki RPG oyunu oynuyormuş gibi bir tanımlarla anlatırlardı oyunu ve benim için o dönemlerde çok korkarak oynayamamıştım açıkçası. Çok geç oynadım ben oyunu ama yine aynı etkiyi yarattığını düşünüyorum. Çok daha keyifli oynadığımı hatırlıyorum. Ve yıllar sonra oyun şu an demosuyla karşımızda. Bakalım ne kadar olmuş, ne kadar olmamış bilmiyorum. Ama çok heyecanlıyım. Bu arada TikTok hesabım Oyun Ligi, oradan takip ederseniz çok sevinirim. Orada arada yayınlar da yapıyorum. Takılıyoruz öyle, oyun oyun oynuyoruz. Açıkçası bununla ilgili oraya bir içerik düşünüyorum bir yandan, o yüzden de bu kaydı alıyorum. Bir yandan YouTube kanalına neden içerik çıkartmayayım dedim. Farklılık olsun. Her zaman sakinlik olsun istemiyorum arkadaşlar. Neyse, çok da uzatmayalım bence. Bir an önce girelim çünkü çok heyecanlıyım. Şöyle bir iki dakika bir ayarları kontrol etmek istiyorum. Daha doğrusu tek bir şeye bakacağım. Evet. Şunu düşüreceğim. Çünkü sıkıntılara vesile olabiliyor. Dediğim gibi hadi girelim bakalım. Oyun çok yakında çıkıyor. Maalesef çok pahalı bir oyun, yani kolay kolay alabileceğim bir oyun değil. Ama kısmet belli mi olur? Belki bir şekilde oynama şansımız da olur. Onu o zaman düşüneceğiz ama şu an demonun tadını çıkartmak istiyorum sadece. Bakalım neler olacak. Leonkennedy bu arada çok cool karakterlerden biri bence. Çok sevdiğim bir karakterdir. <clears throat> Bu ne?
Yok hocam, ben challenge istemiyorum. Ben videomu alıp gideyim. Olur mı? Ben videomu çekeyim gideyim.
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella.
Burada şu an olayları özetliyor. Hani ikinci oyundaki olayları özetliyor. İkinci oyunda Leon Kennedy'yi biz ilk ikinci oyunda görmüştük.
Somehow I made it out. Too many others weren't so lucky.
Ve hani o oyunda da çok cool bir karakterdi. Burada da aynı şekilde o olgunluğunu vermişler karaktere.
I was asked later to join a top-secret government program.
O hoşuma gidiyor. Gerçekten hani kendinizi benimseyebileceğiniz karakterlerden bir tanesi Leon Kennedy.
Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me.
Resident Evil serilerinden sevdiğim bir karakter olur kendisi aslında.
But at least I kept my mind off everything.
Baktığınızda. Diğer en sevdiğim karakter de Jill'dir.
I could just forget what happened that night.
Zaten Jill bence Resident Evil evrenindeki en cool kadın karakterlerden bir tanesi olabilir.
Pain. Even for a second. This time, it can be different.
Bence. O yüzden Resident Evil 3 de benim için çok özel bir oyundur.
It has to.
Abi grafikler falan çok tatlı olmuş ya. Helal olsun lan. <laughs> Abi böyle özüne sadık oyunlar yapın, canımızı yiyin ya. Biz de yani istiyorsak. Evet. Leon Kennedy hadi bakayım. Gerçekten çok şey özüne sadık bir oyun olduğu için şey böyle yani bir de atmosfer falan çok değişmiş. O eğer ki TikTok'ta atacağım bu arada, hani eski ve yeni oyunların karşılaştırması gibi bir video planım var. Merak ediyorsanız TikTok hesabımı dediğim gibi takip edebilirsiniz. Orada eski ve yeni oyunları da kıyaslamayı düşünüyorum. Böyle remake'le eski oyunlar arasındaki. Gerçekten bazı oyunların değişimi o kadar farklı ki ve o kadar güzel oluyor ki anlatamam size. Ve bu oyun gerçekten bunu hissettirmiş. Buradan gidilmeyecekmiş. Şöyle gidelim. Gerçekten atmosfer çok iyi olmuş oğlum. Ay burada bunu Türkçe altyazılı oynamak var. Zaten buna çabuk çıkar arkadaşlar Türkçe ama. Çünkü zaten eski oyunun da olduğu için dosyaları eğer çok değiştirilmediyse kısa sürede çıkar oynarız. Abo. Çok fena ha. Atmosfer çok iyi. Vay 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 vay. <laughs> Abi ben böyle eski oyunları oynarken heyecanlanıyorum ya. Çok heyecanlanıyorum. Aşırı heyecanlanıyorum. Çünkü neden? Şey falan yani hani o şeye götürüyor beni böyle.
O tatlı eski günlere götürüyor, çocukluğuma götürüyor. Tabii ben belki o dönem oynayamadım ama bu oyunun çok muhabbetini dinledim. Ve çok merak ettiğimi de hatırlıyorum hani ama bir türlü oynamaya cesaret edememiştim diye de hatırlıyorum falan. Böyle öyle bir çocukluk anım da vardır bu oyunla ilgili. Çünkü oyunda mermi bitme sıkıntısı var ve mermi bitmesi gerçekten çok korkunç bir şey arkadaşlar. O aksiyon sırasında gerçekten ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ve çok geriyor insanı açıkçası. Gerçekten şu an çok tuhaf hissediyorum.
Anyone home?
İstemsiz gülüyorum şu an. <laughs> Gerçi ben Resident Evil serisine çok geç başladım. Hatta şu anki planım ilk çıkan ilk iki oyununu bitirmek. Ay, ilk üçü bitirmek. İlk oyunu çok zor oynarım. Büyük ihtimalle oynayamam. O daha daha eski, onun böyle şeyleri yok. Bazı oyuncular tarafından eski oyunları böyle birazcık oynanabilir hale getiriyor. İzlerim derseniz bu arada YouTube'a video çekebilirim onları. Gerçekten çekebilirim. Yani bilmiyorum. Videoyu kaç kişi izleyecek, kaç kişi şey yapacak bilmiyorum ama anahtar yok. Bilgilendireyim. Yani onları çekerim ama onlar çok eski oyunlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani. Gerçekten böyle şeyler falan yok. Bunu zaten eskisi oynamam çünkü yeni oynadım. Ama keşke YouTube'a videosunu çekseydim ama o zaman YouTube şeyimde değildi. Neyse devam edelim ya. Çok çok boş yaptım, niye? Bayağıdır video çekmeyince şey yapmışım böyle. <laughs> Açılmışım gibi hissediyorum şu an. Hey hey hey. Abi grafikler falan çok tatlı.
Sorry to barge in like this. Busco a un policía. Vino aquí?
Gel be. İspanyolca falan konuş. Lan Leon! Bana bir şey verecek mi? Bana kontrol verecek mi? Ne tekme attı be. Bu arada ben şeyi de düşünüyorum bu arada. Yeni oyunlarını da oynamayı düşünüyorum. Hani eskilerini değil belki de yenilerini çekerim. Onların hepsi bende şu an var. Türkçe yamaları da var zaten. Tekrar bir 2 ile 3 oynamak istiyorum açıkçası. Belki onları YouTube'a da çekerim.
Çünkü 7'nin de biliyorsunuz şeyi geldi, DLC geldi ve artık onu da böyle 3. şahıstan oynayabiliyoruz. Gerçekten sırf onun için oyunu tekrardan başlamayı düşünüyorum. Onu yarıda bırakmıştım zaten. Karakterimi görerek oynamak ben her zaman daha çok sevmişimdir oyunları FPS'e karşılık. Şu an şey gelmedi mi arkadan? Ne olur ne olmaz. Bakalım yani oyunlarda hazırlıklı olmak lazım. Atmosfer. Üf. Bu ne? Çivi. Bir şey yok değil mi çevrede? Arkadaşlar biliyorsunuz ben loot manyağıyım. <laughs> Bakarım yani. Loot var mı diye bakarım. <clears throat> Oy oy oy.
Hey! I read you. What's your situation?
Demo'da bazı şeyler eksik arkadaşlar. Bilginiz olsun. Normalde hani bunların bir sebebi var şu an yaşadığımız şeylerin. Bunları büyükten full oyun çıkınca göreceğiz. Çünkü ben biliyorum ama anlatmayacağım. Çünkü spoiler olmasın. Belki gerçekten oynayacaklar da vardır aranızda. Gerçi eski oyun oynayan çoğu insan biliyordur ya da bakmıştır falan ama
What was that?
ne oluyor? Bir ses geldi. Yani buradaki bazı eksik sahneler falan çok fazla var.
No fucking way.
Oğlum! Ay dur! Heyecan yaptım. Sen yürü git lan!
This just keeps getting worse.
Gerildim. Dediğim gibi eksik sahneler var yani, emin olun bunların açıklaması da çıkacaktır full oyun çıktığında. Tat kaçırmayalım şimdi. Bakalım. Ama ben de merak ediyorum nasıl yaptığını biz de bilmiyoruz tabii, görmediğimiz için, demoda eksik olduğu için. Açıkçası ben de bence onlarla hiç iletişime geçmesek mi? Geçsek mi?
Oh. Oh. Lan oğlum. Ah. <laughs> Abi yok ettin. Sen hayırdır lan? Kime atar yapıyorsun? Abi ama yani bak kötü oldu bu. Çok hasar yedik. Şu an onu kullanmak istemiyorum ya. Eminim buralarda bir yerde bir can bir şey vardır. Çünkü o oyundaki en güçlü can. Hani tamlayacak biliyorum. Ama onu böyle bir yerde şu an kullanmak istemiyorum. Ha, evet. Klasik. Bu oyunların çok klasiğidir bu. Yani aa, bayağı seçeneğimiz olacak. Baksanıza iki tane şey falan var. Bu envanter sistemi çok tatlı olmuş bu arada. Güzel. Süper. Mükemmel. Gerçekten. Ve ilk oyundaki şeyleri, temayı hiç bozmamışlar. Tema tamamen aynı. O yüzden çok hoşuma gidiyor bunlar. Niye bilmiyorum. Ben böyle sadık işlere sadık kalınca çok hoşuma gidiyor oyunlarda.
Roost. This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
The president's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
Ablayı beğendim. Güzel modellenmiş.
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
Benim saçlarım niye öyle durmuyor uzayınca ya?
Gotta go. Talk later.
Benim saçlarım bir de Justin Bieber'a dönüyorum. <laughs> Şöyle dursa ya saçlarım çok cool değil mi?
I'll let myself out.
O lan. Adama bak ya, camlardan falan zıplıyor. Ben zıplamasın hocam. <laughs> İki türlü sıkıntı. Neyse. Arkada bir şeyler var mı? Yok. Let's go o zaman. Ya mesela oyundaki bıçağın süreli yapılmış. Yani bir damage'i var artık bıçakların. Demek ki oyunda bıçak bulacağız. Mesela eski oyunda bıçakların damage'i yoktu. Bıçak kalıcıydı. Zor gün dostuydu öyle diyeyim. Ama bu oyunda galiba zor gün dostu da olmayacak. Çünkü hatırlıyorum arkadaşlarım falan şey diyordu. Şunu bıçakla kesin falan dediklerini hatırlıyorum. Ben oynarken açıkçası bıçakla pek kavgaya girmemeye çalışmıştım. Ama ya oyun öyle oynayan da çok fazla vardı. Tabi Save çalışmıyor çünkü demo. Bakalım. Şey yok değil mi? Yalnız ama çevre detay falan mükemmel olmuş. Gerçekten çok beğendim. Çevre detayları falan tatlı yani. Aa. Bu arada eski oyunda bunu sanki kurtarabiliyorduk diye hatırlıyorum. Belki demo değildir diye öyle yapmışlardır. Ya da çok mantıksız geldiği için karar değiştirmişlerdir. Sonuçta bu adamlar da şeyi düşünüyor. Şöyle bir bakalım. Bir şey yok, hadi gidelim. Bu adamlar da yani mesela keşke şöyle yapsaydık falan dedikleri şeyleri de ufak tefek değiştirmişler. Yani mesela ben bundan rahatsızlık duymam ama özüne çok da ayrılmamak lazım özünden diye düşünüyorum bazı şeylerin yaparken. Mesela 3. oyunda çok ayrılmışlar. Gerçekten ben oynarken çok keyif aldım bu arada 3. oyundan da. Çünkü film gibi akıyor böyle. Oh! Hocam bir dur. Bir dur be. Ne durmuyor? Ne yapıyorsun lan? Bir şeyler oluyor. Oh, mermi. Mermi mermi. O en sevdiğim. En sevdiğim. Oy.
Damn it.
Gerçekten Demon. Oy. Ben diyorum arkadan mı geliyor? Korkmadım canım. Sadece şey oldum, irkildim o kadar. Korku değil arkadaşlar. <laughs> Neyse. Ben arkadan geliyor sandım. İçeride olduğumu fark etmemiştim. Weapon change tamam. <sighs> Kontroller falan böyle olunca ne kadar güzel ya. Eski oyunda bazı kontroller çok zordu gerçekten. Hello. Ben biraz geç oynuyorum hatta demoyu. Çıktığı gün indirdim ben demoyu ama geç oynuyorum maalesef. Yapacak bir şey yok.
Oğlum oha! Psikopat mısınız? Yanlış hatırlamıyorsam burada bir aksiyonumuz vardı. Siz gidin. Ay çok güzel yapılmış atmosfer falan, her şey çok güzel. Arkadan alabiliyor muyum? Böyle seçeneklerimiz var mı? Yok yok.
Puedes correr, pero no te puedes esconder.
Oh! Ne batırıyorsun abla? Ne saplıyorsun? Özür dilerim ya. <laughs> Abla ayıp ediyorsun. Oh! Sal beni. Sal beni, canım çok az. Lütfen sal beni. Kaç. Kaç. Hocam. Kombine diyorsun. Yok ki. Ha, böyle yapıyoruz. Tamam olur. Use. Ablam dur. Ablam. Ablam. Ben aşka küstüm. Sorry. Tepem değilsin. Ablacığım salar mısın? Lan. <laughs> Oh, hayır. Abla dur, hayır. Ablam. Ablacığım bizden olmaz diyorum. Anlamıyor. Var ya arkadan şöyle şöyle. O. Woohoo! <laughs> Çok iyi. Koş. Koş Leon. Nerede lan oğlum? Özel kuvvetlerdeniz oğlum biz. Ne sanıyorsunuz bizi? Aa, olmadı. Olmadı. Tekme atarım dedim, düşündüm. Hadi bakayım. Ablacığım. Ablalar beni bırakmıyor. Bu yakışıklılık başa bela.
Şöyle koş. Bam! Oh! Kalk Leon! Leon! Leon kalk! Ablacım sal. Tipim değilsin tipim. Ne oluyor? Bir şeyler olurken. <gasps> Sen nereden geldin? Aa, göz yapmışlar bir de. Abi, abi, abim. Hayır. <laughs> Vurma abi. Abi vurma, acıyor abim. Abim. Bam. Ne oldu lan? Oğlum. Özel... Oo, dur. Ölüyor. Bakın dedim, daha zor durumlarda her zaman lazım olur. Her zaman. Hocam o küreyi... Oo! <laughs> Sen nereden çıktın önüme? Aa! Lan aa! Ne oluyor oğlum? <laughs> Vur lan. Al ağzına ağzına. Kırma. <laughs> Abi, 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 abi özür dilerim abi. Abi izin ver. Aa, vuramadın ne oldu? Ezik. Ezik. Ablacım tipim. Ablacım tipim değilsin. Anlamıyorsun galiba. Sal beni. Psikopata bak, kapıdan çıkıyor. Selamun aleyküm kardeş.
You gotta be kidding me.
Kıdink mi? Arkamda.
Next.
Ne oluyor? Ha şey. Çan çalıyor, tamam. Niye saldırmıyorlar?
La campana. Hay que obedecerla.
Él nos invoca. Tenemos que servir.
İyi bitirdik.
Burada yine kontroller bir tık kolay.
Todopoderoso.
Arkadaşlar gerçekten o eski oyundaki sahne daha tehlikeli, daha kötüydü, daha korkunçtu. Kontroller zaten bir kere oyunun zorluğunu arttırıyordu. O ne kadar akıcı karakterdi. Mis gibi ya. Bak bak nasıl bakıyor. Gel lan. Ne oldu, korktun tabi. Abi çok güzel olmuş. Bu oyunu oynamak istiyorum.
Where's everyone going? Bingo?
Alkış. Alkış kıyamet. Mükemmel. Çok güzel. Çok temiz oyun ya. Harika oyun olmuş. Akıyor. Akıyor resmen. Maalesef şu an çok pahalı. Aşırı pahalı yani. Oyun maalesef 887 liralarda falan diye hatırlıyorum. Çok pahalı. Çok üzülüyorum. Çok oynamak istiyorum ben bunu baştan sona ama bilmiyorum, belki ah Game Pass'e gelse ya bu da. <laughs> Bak ne oyunlar oyunlar Game Pass'e duyuruldu. Sen de duyur. Ne olacak Konami bir kerecik ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu heyecanıma benimle şahit olduğunuz için. Umarım siz de benimle eğlenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca dediğim gibi TikTok'ta bunun eski oyunuyla karşılaştırma gibi bir videosunu planlıyorum. Merak eden varsa oradan izleyebilir veya direkt YouTube'a yazıp izleyebilir. Vardır yapan, illa eden. Böyle ilk kez yapıyormuş gibi triplere girmeyeceğim. Ama çok keyifli bir oyun olacak gibi hissediyorum. Yani gerçekten Leon oyun dünyasının bence en cool karakterlerinden bir tanesi. Şey olarak diyorum, hani böyle özel polis ya da özel ajan olarak düşünebileceğiniz olarak diyorum. Gerçekten çok keyifli de açıkçası. Ashley ile nasıl tanışacağız? Buradaki Ashley daha değiştirildiği söyleniyor mesela. O konuda da çok merak ediyorum. Ashley nasıl yansıtılmış? İlk oyundaki Ashley biraz daha böyle aşko kuşko bir kızdı. Burada bir tık daha böyle onu savaşçı ruhunu da görecekmişiz diye söylentiler var. Tabii o dönemler ilk çıktığında o zamanlar aşko kuşkoluk <laughs> diye bir tabir yoktu açıkçası ama şu an olduğu için diyorum. Çok böyle hani ponçik, tatlış bir kızdı. Burada daha böyle savaşçı ruhunu da görecekmişiz. Bazı değişiklikler yapıldı diye duydum oyunla ilgili dediğim gibi. Bilmiyorum. Umarım kısmet olur bu oyunu YouTube'da sizlerle beraber oynama şansını yakalarım diye umuyorum ama tabii bu kesin değil maalesef. İzlediğiniz için teşekkürler efendim. Umarım siz de benimle eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.